Arkadaşlar, e, konum şu an konum belirtmeyeceğiz ama çok küçük bir çiftçinin yanındayız. Türkiye'deki buğday sıkıntısının neden kaynaklandığını size göstereceğim. Bu küçük bir çiftçi olmasına rağmen gel başkan. Bakın bir romok, iki romok bu tarafta da var ama o yansını gösterme çünkü yer belli olmasın diye yapıyoruz. Şimdi biz yani üretici sahibinden izin almadım ama size
Biraz daha yüksek sesle başkan.
size buğday yani buğday stoğunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Ama açılmıyor. Keselim gitsin. Bakın arkadaşlar. Gel gel gel. Bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tonlarca buğday.
Stok mu şu başkan?
Evet, stok. Buğdayın para yapmasını düşünüyorlar. Normalde beş lira ama on lira olunca satacağım diyor. Burada da bir araç var. Ama bu aracı bakın bir de para yok diyorlar ama brandayı falan sıfır almışlar. Hep yeni. <laughs> Branda, branda yeni arkadaşlar. Şu brandanın metrekaresi bir dünya para. Bunu bile almışlar. Biz gene biz gene bağlayalım da üretici zarar etmesin. Olan bize olsun. Son tüketici olsun.
İçeride de dört romork var. Onları da gösterecek misin?
İçeride de mi var?
Tabii.
Burada mı?
Başkanım göster şeyi.
Tabii.
Tamam tamam gel gel boş ver gösterme.
Şuradan görünüyor mu? Ekonomi çok güzel.
Şey olmasın.
Göstermiyor mu?
Gösterme. Tamam biz bağladık. Bak arkadaşlar.
Yaklaşık otuz tonu.
otuz ton mu var mı? Ey maşallah. Yani çok küçük. Massey iki yüz kırk S olan bir çiftçi bu. Yani çok düşük bütçeli bir çiftçi olmasına rağmen otuz ton buğdayı stoklamış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.